Merhaba sevgili YouTube ailesi. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda sizlerden bir topluluk gönderisi paylaşarak şurada da görebileceğiniz üzere L G S ile alakalı merak ettiğiniz veya cevabını istediğiniz her türlü soruları sormanızı istemiştim. L G S ile alakalı sorular. Ee, burada da bir on on beş tane soru var. Bunları cevaplayacağım. Güzel sorularımız var burada sizlerden gelen. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk sorumuzla başlıyorum. Emre Buğra Bayrakçı isimli arkadaşımız demiş ki şu an denemelerde kaç nette olmalıyız? Parantez içinde de adımı okur musun Murat demiş. Okudum. Herkesin de okuyacağım. Ee, şöyle cevaplayayım bunu. Bence siz şu an gayet güzel çalışıyorsanız kesinlikle, yani büyük ihtimalle hedeflediğiniz lisenin, hedeflediğiniz puanın, hedeflediğiniz netin yakınında olmalısınız. Ancak eğer yakınında değilseniz de hiçbir sıkıntı yok. Ee, şu an yaklaşık kaç ay? beş ay falan var L G S'nin olmasına. Gayet güzel bir şekilde planınızı, programınızı oturtup e, çok güzel bir şekilde L G S yolculuğunda güzel netler yapabilirsiniz bence. Ben buna inanıyorum şahsen. Yani toparlayacak olursam henüz geç değil ama netleriniz de şu an iyi olmalıdır bence. Ama tekrar söylüyorum, şu an hiçbir şey için geç değil. O zaman de yeni bir sorumuza geçelim. Büşra Yıldırım isimli arkadaşımız demiş ki fen lisesi isteyen bir öğrencinin bir günü nasıl olmalıdır? Bu aslında çok böyle kısaca anlatılacak bir şey değil. Bunun bir videosunu da çekebilirim eğer istek olursa. Fen lisesi hedefleyen birçok kişi var diye düşünüyorum. Ee, benim izleyicilerim arasında, ama bir ufak cevap verecek olursam gününün çoğunluk olarak kısmı e, L G S için bir şeyler yaparak, L G S için çaba sarf ederek, sarf edilerek geçmelidir. Ve o öğrenci tamamen motivasyon dolu, hedefine fokuslanmış, Türkçe bir ifadeyle odaklanmış bir biçimde olmalıdır. Ben şahsen bunu düşünüyorum. O zaman bir başka sorumuza geçelim. Hanife Bayram demiş ki denemelerde altmış netlerdeyim. seksen üzerine çıkabilir miyim? Dönem sonuna kadar e, yanlış yerde vurgu yaptım. Ve matematik çalışma isteğim hiç ama hiç yok. Ve bu yüzden hedefim matematik hariç her dersi fullemek. Sence hedefim doğru mu? Cevaplarsan sevinirim demiş. <laughs> Değişik bir şekilde okudum ben de. Hadi bakalım cevaplayalım o zaman. altmış netlerde olman şu an için e, güzel sayılabilecek bir şey. Çünkü dediğim gibi henüz beş aylık bir yol var önünde. E, seksen nete de gayet tabii çıkabilirsin. beş ay gibi bir sürede çıkarsın yani. Bu senin hedefine gelecek olursa matematiği salıp e, diğer tüm derslere abanmak tabiri caizse bence çok yanlış bir şey. Çünkü matematik e, şöyle tanımlayayım, bu sınavın anahtarı gibi bir şey. E, matematik olmadan diğerleri de olmuyor. Ben çok arkadaşımı gördüm sınav sonucunda her E, derste her testte puanları, netleri, doğrusu yanlışı çok güzel. Ama sırf matematiği kötü olduğu için hedefine ulaşamayan birçok arkadaş gördüm. Arkadaşımı gördüm. Matematik çalışma isteğim hiç yok demişsin. Buna da ufak bir motivasyon tarzı bir şey söyleyeyim. Ee, bunu zaten yaşayan birçok insan vardır diye düşünüyorum. Birçok L G S öğrencisi. Az önce zaten az çok söyledim. L G S bu sınavın anahtarı ve sen iyi bir liseyi istiyorsan, hedefinin gerçekleşmesini istiyorsan bu e, matematiğe çalışmalısın yani. Bu da ufak bir motivasyon oldu benden sizlere. O zaman yeni bir sorumuza geçelim. Atafilix isimli arkadaşımız demiş ki günde kaç saat çalışmalıyız? Soru sayısı olarak cevaplamazsan iyi olur demiş. Bence e, fen lisesi isteyen bir L G S öğrencisi, en azından nitelikli bir okul isteyen e, L G S öğrencisi günde iki yüz civarı bir soru çözmelidir şu anda. yüz elli iki yüz şu an için. Ve bu da e, yaklaşık üç dört saate, en kötü ihtimalle iki buçuk üç saate gelir. E, ben şu an için e, tabii gün geçtikçe daha da artabilir bu. Şu an için iki iki buçuk saat, üç saat çalışmalı bir L G S öğrencisi günde. Ben böyle düşünüyorum. Sıradaki sorumuza geçelim. Yusuf Oyunda demiş ki merhaba abi, dört yüz otuz üstü almak istiyorsak bu aylarda kaç netlerde olmalıyız ve fen netlerimizi nasıl arttırırız? Cevaplarsan memnun olurum demiş. O zaman şuna e, sorularını teker teker cevap verelim. Demiş ki ilk başta dört yüz otuz üstü almak istiyorsak bu aylarda kaç netlerde olmalıyız? E, aslında bunun bir belli bir rakamı yok. E, ama şu an tam da hatırlamıyorum açıkçası ama altmış beş yetmiş net falan oluyordu bizim iki bin yirmi yılında dört yüz otuz için. Benim netim kaçtı? yetmiş iki falandı. dört yüz kırk aldım. altmış beş falandır herhalde. Dediğim gibi buna bir rakam veremezsin net sayısı olarak. Ama dört yüz otuz ise senin hedefin, buna çıkmak için her gün çabalayabilirsin. Ee, bu kaç netlerde olmalıyız'a tam olarak bir cevap veremem bence. Ee, sıfırdaysan da oraya gelebilirsin. Hmm, ona yakınsan da zaten ona yakınsındır. Bu soruya böyle cevap verdim. Fen netlerimizi nasıl arttırırız? Açıkçası fenim benim çok iyi değildi sınavda, L G S sınavında. Ancak şöyle söyleyebilirim. Bu fende çok fazla şey soruları var. Nasıl söyleyeyim? Bu deneye dayalı sorular falan, işte şu şöyle oluyor da şu şöyle yapınca şu şöyle <laughs> oluyor falan. Ee, belki bunları gerçek hayatınızda uygulayarak, mesela orada verdiği deneyi, mesela D N A ve genetik koddan herhangi bir deneyi gerçek hayatınızda da uygulayarak bunu kafanızda daha iyi otur, oturturur, oturturursunuz ve kafanızda daha iyi oturttuğunuzda da bence ne olur? Netleriniz de artar. Fen bilimleri üzerinde söylüyorum bunu. Ne demiş? Ha, buna da cevap verdik. O zaman geçelim başka bir soruya. Aslı Asli yazmış ama Aslı'dır herhalde. Aslı Duru Harman adlı arkadaşımız demiş ki eğer çalıştığın halde emeklerin boşa gitseydi ne yapardın? Seviliyorsun kanka demiş. Teşekkür ediyorum öncelikle. Eğer çalışsaydım ve emeklerim boşa gitseydi, açıkçası bunun cevabını şu an için pek düşünemedim. Ancak üzülürdüm ama yine de o kadar kendimi şey yapmazdım. Çünkü bu sınav hayatınızın sonu değil. Ee, dediğim gibi üzülürdüm ama hayatıma da bir şekilde devam ederdim. <laughs> Yani şu an açıkçası ben o ihtimali hiç düşünemedim bu sınav hazırlık sürecimde. Yani çalışıyorum çalışıyorum, herhalde Allah da bana karşılığını verir inancıyla bu sınava hazırlandım ve çok şükür öyle de oldu. Ee, <laughs> bu soruya da cevabım böyle olsun. Geçelim. Private Eren isimli nickname'li kullanıcı adlı arkadaşımız demiş ki L G S hazırlık süreci boyunca en fazla kaç soru çözdün? Buna şöyle cevap vereyim. Ee, en çok soru çözdüğüm gün benim bu ders çalışma günlüğüm, büyük ihtimalle izlemişsinizdir. Videosunda çözdüğüm soru sayısı olan iki yüz seksen altı idi. Ee, onun dışında da iki yüz iki yüz elliye çok çıkmıştım ama iki yüz seksen altıdan sonrası gelmedi. Ee, öyle. Elif Nur Çetin arkadaşımız demiş ki motive olamıyorum. Bu kötü bir şey tabii ki ama şöyle ben bir ufak motivasyon vereyim. Ben bu sınava hazırlanıyorum. Benim hedefimde bir lise var. Bu hedefimdeki benim lisem bu geleceğimi belirleyecek şey belki de. Bu liseyi ben kazanacağım ve geleceğimi bir nevi garanti altına alacağım. Ee, bunu düşünerek bence güzel bir motivasyon olabilirsiniz. Yani geleceğimin anahtarı bu sınav. Tabii ki de tam olarak değil ama e, o anahtarın önemli bir parçası bu sınav. Ben kendimi böyle motive ediyordum. İnşallah sen de motive olmuşsundur bu söylediklerimin ardından. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Ben şöyle soruları pek cevaplamayı tercih etmiyorum. Mesela demiş ki bugün matematikte kaç net olmalıyız, kaç soru çözmeliyiz? Bu biraz da sizin kendinize bağlı yani bunu ben dışarıdan bir göz olarak söyleyebileceğim bir şey değil bu. Kendi durumunuza bakarak, kendi net durumunuza bakarak, kendi hedefinize bakarak belirleyebileceğiniz bir şey. Bu tarz soruları o yüzden cevaplayamadım. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Ee, aşağıdan abone olup olmamak, videoyu beğenip beğenmemek ve yorum yapıp yapmamak size kalmış. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.